Birbirine yardımdan el çektikleri gün insanlık yok olur. Karşılıklı dayanışma olmazsa toplumlar olmaz. Buharkent Sosyal Yardımlaşma ve Dayanışma Vakfı tarafından yaptırılan evimizin açılışına hepiniz hoş geldiniz.
En büyük bizim avantajımız bir tanesi ilçemizin çalışkan bir kaymakamı olduğu için biz bundan mutluyuz. Bugün Sosyal Yardımlaşma Vakfı'ndan üç tane ev yapılmıştır. Bir tanesi bizim Kızıldere köyümüze, beş tane de tamirat için yapılmıştır. Onun için şimdiden e, Emine Civaroğlu'na hayırlı olmasını dilerim. Sağ olun Kızıldere köyüne geldiğiniz için.
Amacı sosyal gelir dağılımını adilane bir şekilde tevzi etmek olan ve bin dokuz yüz seksen sekiz yılında kurulan Buharkent Sosyal Yardımlaşma ve Dayanışma Vakfı olarak iki bin on bir ve iki bin on iki yıllarında barınma yardımları kapsamında Ercek Köyü'nde iki, Savcılı Köyü'nde bir, Ortakçı Köyü'nde bir ve Kızıldere Köyümüzde bir olmak üzere toplam beş yeni ev yapılmış olup ilçe merkezinde üç, Ortakçı Köyü'nde iki olmak üzere toplam beş ev onarımı tamamlanmıştır. Yine yardımlar kapsamında dört ev onarımı ve dört yeni ev projesi başlamış olup Mayıs ayı içerisinde tamamlanarak hak sahiplerine teslim edilecektir. Ayrıca vakıf olarak iş kurma projeleri kapsamında geçtiğimiz yıl ve bu yıl içerisinde toplam on bir ailemize yüksel tünel, yüksek tünel sera projesi gerçekleştirilmiş ve teslimleri yapılmıştır. iki bin on bir yılında Buharkent ve köylerinde altı yüz seksen sekiz kişiye toplam yüz elli beş bin sekiz yüz kırk sekiz T L nakdi yardımda bulunulmuştur. Yaptığımız çalışmalarda her zaman bizi destekleyen ve çalışma azmi veren Vakıf Başkanımız Sayın Kaymakamımız Osman Bilgin'e ve Vakıf Mütevelli Heyeti üyelerimize teşekkür ediyorum. iki bin on iki yılında da Sosyal Yardımlaşma ve Dayanışma Vakfı olarak çalışmalarımızın artarak devam edeceğini bildirir.
Müdürümüze teşekkür ediyoruz. İnsanın gücü sınırlıdır. Bunun için büyük işlerin üstesinden tek başına gelemez. Bu tür işleri başarabilmek için başkalarıyla işbirliğine, dayanışmaya girer. Güçleri birleştirerek zor işlerin altından böylelikle kalkar.
Bugün e, benden önceki arkadaşlarım tabii vakfın önemini <clears throat> belirten e, konuşma yaptılar. Hakikaten vakıflar o kadar önemli ki bugün Türkiye Cumhuriyeti'nde e, tarihimizde belli dönemlerde e, ne kadar kriz yaşasak da Türk toplumu hiçbir zaman e, yıkılmamış ve insanımız hiçbir zaman e, ma- e, mahcup duruma ve muhtaç duruma düşmemiştir. Bunun nedeni de insanların Birbirlerine olan dayanışmasının çokluğu, aile bağlarının güçlülüğü ve özellikle de devletimizin Sosyal Yardımlaşma ve Dayanışma Vakfı ile birlikte insanlarımıza sunmuş olduğu hizmettir. Ki bu manada baktığımızda son dönemlerde vakıf hizmetleri, özellikle Sosyal Yardımlaşma ve Dayanışma Vakfı'nın hizmetleri çok çeşitlenmiş. Artık insanlara her alanda katkı sağlayan, yardım yapan ve dolayısıyla onların e, sosyal manadaki eksikliklerini gideren bir konuma gelmiştir. Bu manada baktığımızda işte kışın yakacak ihtiyacı, kömür ihtiyacından tutun da gıda ihtiyacından, çocukların okullara giden çocukların desteklenmesinden, üniversite öğrencilerine Başbakanlığın yani genel merkez olarak burs verilmesinden tutun da ailelerimize gelir getirici projelerin yapılması, işte bu gibi e, sosyal kapsamda özellikle evi olmayan vatandaşlarımızın evlerinin yapılması, evleri olanların kötü manada olan evlerinin onarılması ve benzeri e, ve son zamanlarda işte yeşil kartla ilgili çalışmalar, yaşlılık maaşı. Dolayısıyla yani devletin sosyal devlet olmasının gereği olan, yani e, vatandaşlarımızın e, belli durumda ekonomisi olmayan veya yardıma muhtaç olan vatandaşlarımızı toplum önünde rencide etmeden, kırmadan, dökmeden onları diğer toplumun e, iyi kesimleriyle beraber eş duruma getirmeye çalışan ve dolayısıyla bu manada çok önemli bir hizmeti sunan bir kurum haline gelmiştir. Bu manada da ilçemizde bizler çalışma arkadaşlarımızla, öncelikle vakıf müdürümüz Ayşen Hanım'ı çok e, kutluyorum, tebrik ediyorum. Hakikaten çok özverili, istekli ve adilane bir çalışma disiplini içerisinde e, mesaisinin de dışına çıkarak çok güzel bir çalışma sergileyerek köylerimizin bu konuda taranmasını, ilçe merkezinin taranmasında açılışını yapmak için özellikle ben bu programı gerekli olduğunu düşünüyorum. Şunun için, çünkü e, yapılan işlerle ilgili olarak işin reklamından ziyade neler yapıldığını görmek ve yapılan e, işlerin diğer e, köylerimizde, diğer işte ilçe merkezinde ve bu manada etkileşim içerisinde olan insanlarla beraber bu etkileşimi anlatarak muhtaç durumda olup bize başvurmayan veya gerçek manada muhtaç olmayıp bizi bu manada e, muhtaç diye inandıran insanlarla ilgili sizlere ulaşmak ve dolayısıyla bu konuda sizlerin de desteğini almak, sizlerle birlikte bu işi yürütmek için bu tip organizasyonlar yapıyoruz. Bu manada e, dediğim gibi burada ilçemizde yaklaşık yirmiye yakın ev onarımı ve e, yapımı e, yapılıyor bu yıl. Bunun devamını tekrar sağlayacağız. Tüm köylerimizde tekrar bir tarama yapıp bunu devam ettireceğiz. Bir dakika, yardımcı olalım sana.
Bir dakika.
Damarlarım tutmuyor.
Ha, anamın bir dakika anacığım. Ha, bak. Tamam anacığım. Hadi bakalım bir alkış yapalım. Şimdi içeri gireceksek şey, şu ayaklarınızı çıkarmak zorundasınız arkadaşlar. Gelin. Beğendin değil mi ana?
Beğendim. Allah razı olsun yavrum.
Hadi bakalım anacığım.
Esas elim ayağım tutmuyor. Aman el olsun yavrum.
Tamam.
Durdu teyze, yalnız mı yaşıyorsun?
Yalnız yaşıyorum ben. elli senedir yalnız yaşıyorum.
elli senedir. Ee, Buharkent Kaymakamlığı'nın girişimiyle bir ev sahibi oldunuz. Söylemek istediğiniz bir şey var mı?
Bilmiyorum, bilmiyorum.
Mutlu musunuz yani bu evden?
Bir şeyim noktan ya. Çamaşır makinesi. Eller.
Çamaşır makine. Tamam hadi bakalım ona da bir sana bir destek sağlarız. Bak basının önünde bir şey kazanmış oldu. Hadi bakalım.
Ne güzel. Ölsem bunu bu yer, kaldı öldü. Ben seni seviyorum. İki senedir. Allah razı olsun. Allah razı olsun.
Serdar.